E-ticaret çok bakir bir alan aslında. Son birkaç yıldır gittikçe popülaritesini artırıyor. Hacmi her geçen gün daha da büyüyor. Ama bu büyüyen hacim bu pazarın tamamıyla dolduğu anlamına gelmez. Türkiye'de e-ticaret pazarının perakende pazara oranı henüz daha %1'lerde. Türkiye'de e-ticaret pazarı 2013 yılı itibariyle 13 ile 20 milyar TL arası bir rakama ulaşmış durumda. Bu rakam çok çok daha artacak bir rakam. Mevcut haliyle de birçok büyük fırsatları içinde barındırıyor. Girişimciler için önemli olan işe başlarken doğru alanın seçmesini sağlamak. Bu alan herkese göre değişir. Doğru faaliyet alanı herkesin bilgi sahibi olduğu konuya göre, uzman olduğu konuya göre değişir. Ama herhangi bir konuda uzmanlığı olmayan bir e-ticaret potansiyel girişimcisinden bahsediyorsak şunu söyleyebiliriz. Dikey alanlarda hizmet göstermeye gayret etsinler. Bu şu demek, içinde her türlü ürünün olduğu bir e-ticaret sitesi satmak, e-ticaret sitesi yaparak ürün satmak değil, belki o koskocaman bir e-ticaret sitesi içerisinde daha küçük, daha da küçük bir kategoride uzmanlaşan bir e-ticaret sitesi yapmak çok çok faydalı olabilir.